Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat kendisi üzerinde ve yetiştirdiği nesil olan ashabı üzerinde inceleme yapıldığında, toplumsal bazda insani ilişkiler konusunda en çok dikkat çeken hususlardan birisi ahlak hususudur. Her ne kadar biz bu asrın Müslümanları olarak ahlakı namazdan, ibadetten çok ötelerde, parasal ilişkilerle belki de hiç bağlantısı olmayan, diplomadan önemsiz, evden, apartmandan, işten daha önemsiz gibi görüyorsak da ahlak konusunu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de ahlak bir numaralı konulardandır. Hatta pek çok hadisinde ahlakla imanı, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kavramını birleştirdiğini görüyoruz. Hatta daha da ilerisi, bakıyoruz ki Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadiste gönderiliş gerekçelerinden biri olarak ahlakı tamamlamak olduğunu söylüyor. Adeta şöyle izah edeyim. Sen niye gönderildin ey Allah'ın peygamberi diye sorulduğunda işte sayıyor. Allah'a kulluk için, yani kelime-i tevhid için, işte ibadet için, işte cihat için der gibi, bunlardan biri de ahlak onun dilinde iman düzeyindeki konular arasında duruyor. Onun şahsiyetini eğer biz Yani tarihteki meşhur bir şahsiyet gibi inceleyeceksek bir mesele yok. Konuşulacak bir şey de yok zaten. Hayır. Siyeri, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, yaşadığı Mekke Medine dönemini bizim peygamberimiz olduğu için ve bize örnek olduğu için inceleyeceksek, kesinlikle ahlakı onun tuttuğu yerde tutacağız. Ahlak bir bilgi olarak okullarda haftada bir saatlik basit bir ders gibi, üniversite imtihanında sorusu çıkmayan bir kültür gibi görülüyor olabilir. Veya insanlar para gelsin de ne olursa olsun diyor ve ahlakı gizliyor, halının altına atıyor olabilirler. Devlet, yönetim ahlakı önemsiz görüyor olabilir. Ezan okunan toplumlarda ahlakın sesi kısılmış olabilir. Ama Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlatırken Kalem suresinde sen ey peygamber çok yüce bir ahlak sahibisin diyor. Onun ümmetinden birisinin onun gibi ahlak edinmesi ümmetten olmayı gerçek hale getirir. Bunun için bakıyoruz ki gönderiliş gayelerinden biri olarak ahlakı gündeme getiriyor. Ben ahlak için gönderildim diyor. Bakıyoruz Kur'an-ı Kerim onu ahlakıyla övüyor. Bize ne gerekiyor buradan? Gerçek bir ümmetsek, bireyler olarak ahlak için yaşıyor olmamız gerekiyor. Ahlakı namazın farzlarından birisi değil diye olmasa da olmaz göremeyiz. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüce ahlakı tamamlamak için gönderildiğini söylüyor. Eğer yaşadığımız toplumda ahlak sıradanlaştırılmış ya da dizi filmlerin çizdiği çizgilerin sınırları içerisinde kalmışsa, Müslümanlığımız açısından bir risk taşıyoruz demektir. Allah'a sığınmak lazım. Medine'de onun çizdiği ahlak çizgilerine dönülmesi gerekiyor. Tıpkı ezan okununca camiye gitmeyi veya evde seccademizi serip namaz kılmayı kendimiz için bir zorunluluk görüyorsak, ki görüyoruz elhamdülillah, ahlak konusunda da aile içi ahlakta, iş yeri ahlakında, toplum ahlakında, otobüse binmekten sokakta yürümeye varıncaya kadar, misafir ağırlamaktan bir ikramda bulunmaya varıncaya kadar Medine ahlakını yaşamak zorundayız. Özellikle bu çağda yasaların yaşanılan ülkelerdeki kanunların gençlere siz de büyük bir vatandaşsınız, sizin yaşınız on beşte olsa seksen beş yaşındaki insanla aynısınız diyor olması hiçbir şekilde Allahu Teala'nın ahlakı tamamlamak için gönderdiği Peygamberimizin bu ciddiyetini ve ümmet olarak bize yüklediği bu sorumluluğu teğet geçme, yok kabul etme hakkı getirmez bize. Mecburuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ahlaklanacağız. Sakalını sakallandığımız gibi, namazını namazlandığımız gibi mecburuz. Burada mümin kardeşlerimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendikleri ahlakı yaşayan ashab-ı kiramın o ahlaki ayrıntılarına yoğun bir şekilde işaret edilen İmam Buhari'nin kaleme aldığı El-Edebul Müfret isimli ahlak kitabını tavsiye ederiz. Allah'ın izniyle yüzde yüz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait bir ahlak. Oturup kalkmaktan, selam vermekten, anneye, babaya, kardeşlere, ilişkilerden pek çok ahlak konusu. Belki bugün yeni ortaya çıkan bazı gerekçeler var ki, bazı uygulamalar var. Onlar o kitapta yoktur. Ama orada temel mantığı alan birisi Allah'ın izniyle İslam ahlakının özünü almış olur. Böylece Peygamber aleyhissalatu vesselamın izinden gitmenin mutluluğunu dünyada yaşamış oluruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.